Bu da hesaplamalara göre yılda 30 kitap demektir. Evet, bizler yıllarca, ben de ailemden gördüm açıkçası, hep kendimize sınırlar koyduk. Yapamazsın, edemezsin. Lütfen çocuklarımıza bundan sonra, bu saatten sonra da sınırlar koymayın. Yapamazsın, edemezsin değil. Mutlaka yapacaktır. Mutlaka yapacaktır. Ve kendi hayallerinize de sınırlar koymayın. Ben yapamam, edemem değil. Bu akşamdan itibaren başlayabilirsiniz. Hayallerinizi bir yazın bakın. Emin olun, benim yaptığım gibi ilk yaptığım zaman sizler de güleceksinizdir. Ama onu yazdıkça onun ne kadar iyi olduğunu, ayakları yere sağlam nasıl bastığını daha iyi göreceksiniz. Yani her hayalde yazılmadığını göreceksinizdir. Lütfen hayallerinize sınır koymayın. Bu niye çalışmadı?
Bir daha basarsanız.
Basayım. Çok güzel bir videoydu ama.
Çalıştı.
Sen orada ayrılma ya.
Sizce mutluluğun formülü nedir? Mutluluğun formülü nedir sizce?
Teşekkür ederim. Bu video nerede çekildi biliyor musunuz? Tokat. Evet, Tokat'ta. Tokat'ta çekildi. Tam belediyenin önündeki otobüsün orada. Derslerimde paylaşıyorum ben anlatırken. Benim de çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Paylaşmak istedim. O benimle hanım arasında diyor. Allah'ın tokatlısı diyorum. Belediyeler var. Evet. Farkınız olsun. Efendim nasıl mı? Vizyonunuz olsun. Şimdi ben soruyorum. Vizyon nedir? Çünkü çok klişe bir söz gibi geliyor. Genelde kurumlarda falan görüyoruz ama bunu siz kendinize de söyleyebilirsiniz. Benim vizyonum şu. Şimdi sorsam size hayaliniz nedir, hedefleriniz nedir? İşte vizyonun diğer açılımı da hedef demektir. Varmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz noktadır. Sonra yaşadığınız sürece hedefiniz bitmez. Bittiği zaman ölüm başlar dedik. Misyonunuz nedir? Amaçtır. Bu yaşamdaki, dünyadaki, yaşamınızdaki amaçlarınız nelerdir? Yaşıyorsanız bir amacınız var demektir diyoruz. Evet. Cevapları da verdim. Lider olun dedik. Şimdi teker teker sormaya gerek yok. Liderlik mi, yöneticilik mi? İkisi de güzel kavramlardır. O olmadan o kesinlikle olmaz. Biri iyi polistir, biri kötü polistir. Şöyle açıklama yapıyorum. Genelde babalar liderdir, anneler yöneticidir. Katılır mısınız?
Evet.
Çünkü kötü polis oynadıkları için anneler, çocuklar babaların gelmeni dört gözle beklerler. Oğullarımdan biliyorum çünkü. Yani bizler birazcık daha dışarı vermiş olduğu yorgunlukla çocuklarla eğleniyoruz ve her dediklerine he diyoruz ama annenin canını yakıyor tabii çocuklarımız gibi. Efendim ikisi de olun. Yeri geldiği zaman yönetici, yeri geldiği zaman lider olun. Başkaları için çalışmayın. Bağımsız bir çalışma ortamında ve süresini lütfen sizler belirleyin. Emir altında çalışmayın. Nasıl emir almayı sevmiyorsanız emretmeyin de.
Evet, yine lider olun diyoruz. Kendi geleceğinize kendiniz karar verin ki istirahat yapmayın. Hedefleriniz arasında mutlaka sosyal statünüz olsun. Şimdi insanlar hedefleri ve hayaller uğruna çalışırken, bir şey yaparken tamam da benim sosyal statüm ne olacak diyor. Genelde girişimciyle çok, çok, çok karşılaşıyoruz. Diyor ki ben iş yeri açacağım. Ben patron olacağım. Ben iş yerinin işveren olarak insanları istihdam... Peki güzel. O zaman sosyal statün ne? Patron mu? Yarın bir gün ileride, bakın bir yerde çalışırsanız, bir yerde çalıştığınız zaman, emir altında çalıştığınız zaman sizi pek kimse tanımaz. Ama kendi işinizin patronu, kendi sevdiğiniz işi yaparsanız her zaman dikkat alınırsınız, her zaman sizi ön planda tutarlar. Evet, şurada hedefleriniz farkında olun lütfen. Her zaman kendinize güvenin. Eksiklerinizi bir farkında varın. Mutlaka sizi motive eden her neyse onu mutlaka bulun. Motivasyonunuz varsa her şeyi yaparsınız. Ve unutmayın ki hiç kimse sizi motive edemez. Ta ki siz isteyene kadar. Evet, motive olmuş olan bir insan görmüş olduğunuz, slaytta görmüş olduğunuz hepsini yapar. Şimdi hepsini teker teker okumak istemiyorum. Sizler görüyorsunuz zaten. İyi gözlemcidir, kararlıdır, azimlidir, cesareti vardır, hırsı yerine gelir. Şimdi bazen kendimi tanıtırken iletişim uzmanı diyorum kendime. Tabi bunların eğitimlerini aldık, uzmanlığımızı da aldık. Çok şükür, teşekkür ederim. Aslında sizler de birer iletişim uzmanısınız. Nasıl? Şöyle. İşiniz iletişim olsun. İşiniz iletişim olsun. Konuşabiliyorsanız, kendinizi karşı tarafa ifade edebiliyorsanız aynı zamanda iletişim uzmanısınız. Buyurun. Yağmurlu bir gün bir beyefendi, ama kör, dileniyor. Ben giriyorum. Şunu yaptı. İlk yazı şuydu. Görmüyorum, lütfen yardım edin diyordu. İkinci yazıda ne yazıyordu biliyor musunuz? Bugün hava çok güzel ama ben göremiyorum. Küçük bir cümle, bir hareket, bir jest her şeyi değiştirebilir. Evet, iletişim püf noktasıdır. Tebessüm etmektir. Gülmektir. Evet, bir süreçtir. Bakın, insanlarla iletişim halindeyken kullanılan kelime ve sözlere %7'si dikkat ederler. Ses tonu %35'tir. %58'de vücut dilidir, beden dilidir. Ve insanlar sizin ne söylediğinize değil, nasıl söylediğinize bakarlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın ne söylediğinize değil, nasıl söylediğinize bakarlar. Devam edelim. Efendim deriz ki kefeniniz hazır mı? SWOT analizi biliyoruz değil mi? SWOT analizi genelde işletmelerde kullanılır. Artılar, eksiler, fırsatlar, neydi müdürüm? Fırsatlar, eksik yönleri. Peki insanlar için de var. Siz kendiniz için yapıyor musunuz? Yani biz buna kefen diyoruz. Yani sizin kabiliyetiniz nedir? Sizin eksik yanlarınız nelerdir? Sizin için fırsatlar nelerdir? Sizin için engeller nelerdir? Siz neyi yapıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Niçin varsınız? Bunları biliyor musunuz? Yani kefeniniz hazır mı?
Bunu da bir düşünün derim. Evet, güzel bir cümle. Doğru işleri yapmak, işi doğru yapmaktan daha önemlidir. Israrla derslerde, sınav eğitimlerimde bunu soruyorum arkadaşlarımıza. Bunu okuyun, okuyun diyorum. Sonra diyorum ki ne demek istiyor? Ne demek bu, fikri olan var mı? Birbirine çok yakın bir cümle. Ne demek? Var mı fikri olan? Ya da katılmak isteyen?
Mükemmel olmasın ama doğru işi yapın.
Evet, bu şu demek, lütfen bildiğiniz işi yapın demek. Şimdi bakıyoruz etrafımıza, hatırlayın. Halı yıkamacıları, lokmacıları, çiğ köftecileri bir anda mantar gibi türediler değil mi? Biz çok karşılaşıyoruz değil mi mesela? Niye? Bunun bir şey de var tabii, devlet destek veriyor diyerek de insanlar bir anda çoğaldı. Ya başkasının yaptığını yapmayın. Yani herkesin gittiği yoldan gitmeye çalışmayın. Yani şimdi sorsam en kısa yol nedir, en kestirme yol nedir? Bildiğiniz yol. Öyle değil mi? Ben de diyorum ki yani herkesin yaptığını yapmayın, bildiğiniz işi yapın. Ve zaten insanlar bilmedikleri işi yaptıklarından dolayı tabiri caizse çorap söküğü gibi hepsi dağılıyorlar ve kapanıyorlar. Ve sonra biz üzülüyoruz. İşte Sanayi Ticaret İl Müdürlüğümüzde, esnaf odalarına, ticaret odalarına işte şu kadar firma kapandı diyerekten. Kapananların çoğu emin olun bilmedikleri işi yaptıkları içindir. Bir bakın, bir araştırın. Şimdi aramızda bir arkadaşımız daha var, aynı meslekteniz ve çoğu bundan dolayı kapatıyor. Devletten destek geliyor diyerekten değil. Yani bildiği işi yapmıyor. Başkasından dolayı ben bunu ne yapmadım? Mesela halı yıkamacılar örnek alın. Ya biz bu evdeki halıyı biz evde yıkıyoruz ama biz bunu niye düşünemedik? Lokmayı biz niye düşünemedik? Biz lokmayı ne zaman dökerdik? Genelde cenazelerde değil mi? Böyle özel gün ve gecelerde. Şimdi kaç? 4 tane var mıdır? 4 ya da 5 tane var değil mi lokmacı? Olması değil. Olsun tabii ki ama yani başkasının yaptığı yapıyor diye biz de yapmayalım. Peki buradan hareketle şunu soracağım. Bizim ülkemizde firmaların, işletmelerimizin büyüyememelerinin sebebi nedir? Kurumsallaşamaması diyeceğiz değil mi? Peki aile firmalarının ömrü ne kadardır? Dördüncü kuşağa ulaşamıyorlar. Dördüncü kuşağa ulaşamıyorlar. İşletmelerimizin en büyük sorunu katılmak isteyen var mı? Nedir? Ben yazacağım ne olduğunu. 4 harften oluşuyor. Ve ülkemizde çok yaşanan, çok sık yaşanan ve çok firmanın batmasına sebep olacak olan şeydir. Yazıyorum. Hazır mısınız? Elti sendromu.
Sen daha iyisin.
Ülkemizdeki firmaların, aile firmalarının batmasının tek sebebidir. Elti sendromudur. Hanımların birbirlerini çekememeleri. Onun var benim yok diyerekten. Kardeş çocukları. 4 kardeşiz. En küçüğünüz benim. Şimdi benim hanım diyor ki, ya diyor işte büyük gelinin arabası var benim niye yok? Onun niye yok, onun yok. Ya bu mutlaka çevrenizde görmüşsünüzdür. Bizim Türklere has bir şeydir, sıkıntıdır. Bunu ben söylemiyorum. Yani bir ekonomist profesörümüz söylemişti. Elti sendromu Türkiye'mizdeki en büyük sorunlardan bir tanesidir.
Kardeşler arasında.
Kardeşler arasındaki. Şimdi Emekli olduktan sonra yapmış olduğu girişimle örnek olan ve bu noktada ödüller alan bir girişimci arkadaşımız var, bir hanımefendi var. Ben bu noktada takdir ediyorum. Yani emekli olup kenara çekilmedi, işini kurdu ve ikinci, üçüncü şubede açıyor inşallah. Devamı da gelecektir. Leyla Hanım'dan bahsediyorum. Şimdi ben Leyla Hanım'a başka bir şey söyleyeceğim. Arada kendi kızıyla konuşurken değil de ben şunu söyleyeceğim. Yani lütfen ama lütfen. Şimdi kamerada çekiyor. Çok teşekkür ederim. Burası çok önemli. Lütfen ama lütfen. İstirham ediyorum. Hepiniz benden büyüksünüz. Ben geceleri saymıyorum bu arada. 15 yaşındayım. Ayaklarınıza kapanırım. O güzel ellerinizden öperim. Efendim. Çocuklarınıza gelecekte iş bırakmak için iş yeri açmayın. Hadi açtınız. Çocuğunuz o işin başına geçti. Hadi onun çocuğu da geçti, torunu da geçti. Ondan sonra gelecek dördüncü kuşak, merak etmeyin, batıracaktır. Meşakkat yok, zorluk yok. Öyle değil mi? Siz tırnaklarınızla nerelere kadar gidiyorsunuz? Örneğin siz 30 yaşında iş yeri açtınız, işletmeniz çok güzel gelişti. 30 yıl daha işin başındasınız, 60 yaşında işi bıraktınız çocuğunuza. Çocuğunuz da 30 yıl işi devam ettirdi, etti 60 yıl. Ondan sonra gelen de 60 yıl. Dördüncü kuşak devam ettiremiyor. Maalesef devam ettiremiyor. Artık bu nefis mi dersiniz, hayatın getirdiği mi dersiniz? Çünkü zorluk yok, meşakkat yok. Hiç zorlanmıyor, direkt ben kuruluyor. Kurulur üzerine geçiyor. O yüzden başarılı olmak istiyorsak, bir yere gelmek istiyorsak tırnak diyor ya, ben bu tırnaklarımla geldim diyor.
Şimdi siyasetin hiç etkisi yok mu?
Mesela o ayrı bir konu ama yani siyaset şöyle söyleyelim. Hazıra konduğu zaman yedi önüne yemedi arkasına derler ya tabiri caizse halk tarafından. Şimdi her şey hazır. Onun oraya nasıl geldiğini bilmiyordur. Zorluğu görmemiştir. Ama babası, dedesi ne meşakkatlerdi. Değil mi? Mesela deriz ki çok çok zengin olanlar yeri ve zamanı geldiği zaman pinti deriz değil mi? Ne kadar pinti adam. 1 lira bile deriz. Halbuki o onun için zamanı çok çok önemlidir. Biz belki aramayız ama ya o dibi görmüştür. Bir de işletmelerimizin çoğu ülkemizde batmadan yükselmiyorlar. Önce bir dibi görmeleri gerekiyor. Önce bir batacaklar. Biz o şeyi görecekler. O cefayı, o ceza çekecekler. Öyle söyleyeyim. Daha sonra yavaş yavaş. Peki biz buna ne diyoruz? Tecrübe diyoruz. Peki tecrübenin tanımı nedir? Çok güzel.
Hayatta yeni.
Hayatta yediğiniz kazıkların toplamıdır. Yani acı olmadan maalesef biz yükselemiyoruz. Maalesef. Evet. Devam edelim. Bu da Drucker'da diyor ki bildiğiniz işi yapın diyor. Evet, insanlar mutlaka korkuları, riskleri vardır. Nedir? Topluluk önünde konuşamamak. Şimdi biz Türk toplumu olarak ezberci bir milletiz. Topluluk karşısına çıkıp konuşmaktan birazcık çekiniriz. Bundan çok çok korkarız. İşte sürprizlere ve krizlere hazırlıksız yakalanırız. Stres, ölüm, sonra kendini ifade edememe ve bütün insanlarımızın şahsımın da dahil olmak üzere, şu var ya şu hayır diyememek.
En büyük sıkıntıdır biliyor musunuz? En büyük sıkıntıdır. Yani işiniz ne olursa olsun, devlet memuru da olsanız, kendi işletmeniz de olsa, yani nerede olursanız olun, şunu demeniz lazım. Eğer bunu diyemezseniz ayakta kalamazsınız. Kusura bakmayın. Bunu ben, yani sizlere kadar tecrübeli değilim belki ama ben gördüklerimi söylüyorum. Eğer siz hayır demeyi öğrenmişseniz bilin ki yol alıyorsunuz demektir. Ama hala yok kıramazsanız olmaz. Mesela ben eğitimlerimde şunu söylüyorum. Tokat'ta da eğitim verdim. Çoğunuz da biliyor. Sağ olun, teşekkür ederim. Emin olun dışarıda da eğitim verdiklerimde dışarıda daha çok iyi para kazanıyordum. Burada kıramıyordum kimseyi. Ya Ahmet bize de mi? Şey ya sen de Erbaalısın, hemşerim falan muhabbeti. Ama dışarıda öyle değil. Ya da ben yeni yeni öğrenmeye başladım, öyle söyleyelim. İşte hayır diyememe, diyememe, diyememe. Sonra ne oldu? Hayır demeyi öğreniyorsunuz. Bu sefer bakıyorsunuz işinizi, hayatınızı ikame ettirmeye devam ediyorsunuz. İşi öğreniyorsunuz. Yani biz buna ne diyoruz? Tecrübe diyoruz. Evet, insanlarla uğraşmak çok zordur. Nerede olursanız olun, işiniz ne olursa olsun ama devlet memuru olun, ama kendi işletmeniz olsun. İnsanlarla uğraşmak gerçekten zordur. Bir yerde okumuştum. Karnı tokken saldıran tek canlı varmış dünyada. Karnı tokken saldıran tek canlı İnsanoğluymuş. Yani aslan bile karnı tokken bile dokunmazmış. Şurada yatarmış. Tabii biz orada yatarken karnı tok diye burada durur muyuz? O ayrı bir konu. Evet. O halde ne yapmalı? Ne yapmalı? Bakalım. Çok tatlı bir teyzemiz var. Ya bakar mısın şuna? Bakın hayat dolu 102 yaşında. Hala gülüyor. Neşe dolu, hayat dolu. Oley, süper. Bakın yaşı ya hiç önemli değil ya. Ne olursa olsun. Ya bırakın kimliğiniz yaşlansın. Lütfen gülümsemeyi eksik etmeyin. Önce kendinizden. Her sabah uyandığınızda kendinizden eksik etmeyin. Sonra ailenizden, çocuklarınızdan ve çevrenizdeki insanlardan. Bir merhaba deyin. Sıcak bir tebessümle. Ve ben her kalktığımda, her gün uyandığımda kendime merhaba diyorum. Ve biliyorum tebessüm sadaka yerine geçiyor. Sabahtan beri sadaka dağıtıyorum.